Merhaba arkadaşlar, Kazanım Kavrama Testi 16 ile karşınızdayım. Üçgenin yardımcı elemanları. Birinci soru şöyle, şekilde BAD açısı ile DAC açısının ölçüleri birbirine eşitmiş. DB AB'ye dik ve DC de AC'ye diktir. AB kenarının uzunluğu x artı 3 cm ve AC kenarının uzunluğu 5x eksi 9 cm olduğuna göre AB kaç santimetredir diye bize soruyor. Yani x artı 3'ü bize soruyor arkadaşlar. Şimdi bu soruda kural vardır. Bakın burası açıortay ve kollara inen dikme varsa arkadaşlar şu kollar birbirine eşittir. Bunu benzerlikten de yapabilirsiniz. Mesela nokta açı, çizgi açı, nokta açı, çizgi açı. Ne yapıyoruz? Çizgi açının karşısında x artı 3 varsa çizgi açının karşısında 5x eksi 9 var. Bunları oranlıyoruz. Sonra 90'ın karşısında A kenarı varsa A dersek 90'ın karşısında yine A kenarı vardır. Yani benzerlik oranları 1'dir arkadaşlar. O yüzden de x artı 3 ile 5x eksi 9 birbirine eşittir. Tamam mı? Bu kural oradan çıkmıştır. X'i 5x'in yanına attığımızda 9'u 3'ün yanına attığımızda 3 artı 9 5x eksi x'ten 12 eşittir 4x. X de arkadaşlar 3 çıkar. Ama bana x'i değil x artı 3'ü soruyordu. O zaman 3 artı 3 6'dır deriz. Cevap D şıkkıdır. Gelelim ikinci sorumuza. Şekildeki ABC üçgeninde ABK açısı ile KBC açısı birbirine eşit ve BCK açısı ile KCA açıları birbirine eşittir. Açıortayları vermiş arkadaşlar. CAB açısı 2 alfa ise bakın şurası. CKB açısı 3 alfa artı 20 ve CBK açısı alfa olduğuna göre BCK kaç derecedir arkadaşlar? B, C ve K, yani bize X'i soruyor. Yani şuraya ben X dersem B, C, K'yi soruyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım. Burada bir önce küçük üçgene bakalım. Şu üçgene arkadaşlar. Bunun iç açıları toplamı 180 derece. Yani alfa artı 3 alfa artı 20 artı x arkadaşlar 180'miş. Buradan da 4 alfa artı x eşittir 20'ye attığımızda 160 çıkacaktır.
Evet, bu bir dursun. Şimdi büyük üçgene bakalım. ABC üçgenine. Burada da arkadaşlar bakın A açısı 2 alfa, B açısı bakın şurası da alfa, 2 alfa ve arkadaşlar C açısı da 2x. Bu da neye eşittir? 180'e eşittir. Buradan 4 alfa artı 2x 180. Şimdi bakalım. Bakın 4 alfa artı x 160'tı. 4 alfa artı 2x 180'miş. Yani ben şöyle şu x'i şöyle parçalasam, x artı x desem. Şuranın arkadaşlar şuranın bakın şuradan 160 olduğunu buldum ben. O zaman x'e ne kalır arkadaşlar? Demek ki x 20'dir deriz. Bize sorduğu şey neydi arkadaşlar? Bakın B, C ve K, yani x'i soruyor bize. X 20'dir. Cevap A şıkkıdır arkadaşlar. Gelelim üçüncü sorumuza. Şekildeki ABC üçgeninde AB diktir BC'ye, DE diktir AC'dir. BD'nin 8 katı BC'nin 3 katına eşitmiş. AB 6 cm ve AC 10 cm olduğuna göre EC kaç santimetredir diyor. Şimdi arkadaşlar bize AC'yi 10 cm olarak vermiş. Şuraya A dersem ben AC 10 ya tamamı. Şuraya da AE'ye de 10 eksi A kalır arkadaşlar. Şimdi EC kaç santimetredir? Yani bize A'yı soruyormuş. Tamam, çok güzel. Şuraya arkadaşlar dikkat edin. Bakın böyle bir eşitlik verdiyse BD'nin yerine 3, BC'nin yerine de 8 yazabilirsiniz. Yani BD'ye şöyle diyeyim. BD'nin yerine 3 yazmayayım da 3'ün katı olsun. 3x olsun. Tamam mı? Ve arkadaşlar BC'ye de bu sefer ne diyebilirim? 8x diyebilirim. Tamam mı? Şuraya 3x yazdığımızda 24x olur. Şuraya da 8x yazdığımızda 24x olur ve iki ifade birbirine eşit olur bu şekilde. Tamam, yerlerine yazalım. BD'ye 3x diyelim. BC'nin tamamı da bakın şöyle 8x'miş. O zaman DC'ye ne kalır? 5x kalır. Doğru mu? Peki burada arkadaşlar bakın şimdi şuraya ben nokta açı dersem, şuraya da çizgi açı dersem bunların toplamı 90 derece. Şimdi büyük üçgene bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Büyük üçgende bakın 90 nokta, o zaman şurası da çizgi açıdır deriz. Şimdi hadi benzerliği yapalım o zaman. Şöyle diyelim. Çizgi açının karşısında A var küçük üçgende. Büyük üçgende çizgi açı burası, karşısında 8x var. Peki eşittir. Büyük üçgende küçük üçgende 90'ın karşısında 5x var.
Büyük üçgende 90'ın karşısında 10 var. Şimdi burada arkadaşlar bakın şöyle yapabilirim. 2. Buradan 2A eşittir 8x'in karesi çıktı. 2 ile 8'i de sadeleştirdiğimde A 4x'in karesi çıktı. Sorduğu şey A'ydı. Peki benim burada X'i bulmam gerekiyor değil mi? X'i nasıl bulurum? Şuraya dikkat. Bakın şurası 6. Şuranın tamamı 10. O zaman burada dik üçgen, özel üçgen var değil mi? 3, 4, 5 üçgeninin 2 katı var. Ne olmuş? 6, 8, 10 üçgeni olmuş. 6'yı vermiş. Hipotenüsü de vermiş. O zaman dik kenarlardan birisi de 8'dir. Yani burası 8'dir. O zaman x nedir arkadaşlar? 1'dir. O zaman a ne olur? 4 olur. Bana da a'yı soruyordu. Cevap E şıkkıdır diyoruz. Gelelim şimdi dördüncü sorumuza. Dördüncü soru diyor ki şekildeki ABC üçgeninde BN ABC'nin açıortayıdır. AN ile BC kenarları birbirine eşit. AB 9 cm ve NC 4 cm olduğuna göre AN kaç santimetredir diye bize soruyor. AN ile arkadaşlar BC birbirine eşitmiş. Yani şurasıyla şurası birbirine eşit. Peki arkadaşlar buradan bakın ne yapabiliriz? Şöyle yapabiliriz. Burada bir oran vardır. Nasıl bir oran? Şuraya isterseniz x diyelim. Açıortay. Açıortayda ne yapıyorduk arkadaşlar? 9'un şuraya oranı 9'un x'e oranı eşittir x'in 4'e oranını bize verecek. Peki çapraz çarpımdan x çarpı x, x kare 9 çarpı 4 yani x kare 36'dır. Buradan da x ne çıkar arkadaşlar? 6'dır. 6'nın karesi 36'dır. Peki bize AN'yi yani x'i soruyordu arkadaşlar. X'i ne bulduk? 6 bulduk. Şimdi gelelim 5. sorumuza. Şekildeki ACE üçgeninde BCE açısıyla ECD açısı birbirine eşittir. AC 5, CB 3, BE 6 cm olduğuna göre AB kaç santimetredir diye bize soruyor. Yani şuraya x dersek arkadaşlar x'i soruyor. Bakın dış açıortay kuralı neydi arkadaşlar? Şöyle 6'nın tamamına oranı 3'ün 5'e oranını verecekti. Biz buna Casper kuralı diyorduk. Şöyle de göz çizersek bakın Casper'ın kafası, sevimli hayalet Casper da Casper'ın kuyruğu. Arkadaşlar ne yapıyoruz? 6 bölü tamamı ne? 6 artı x eşittir 3'e, bakın küçükle küçük, büyükle büyük gibi de düşünebilirsiniz.
6 küçük, 6 artı x büyük. 3 küçük 5'ten, tamam mı? 3 bölü 5 gibi de düşünebilirsin. Peki arkadaşlar burada hiç içler dışlar yapmayayım. Ne yapayım? Şöyle yapayım mı? Bakın 2 katı. Doğru mu? Şurası da 2 katı olacak. 5'in 2 katı ne? Arkadaşlar 10. Demek ki 6 artı x 10'muş. X buradan neymiş? 4'müş. Yani cevap B şıkkıdır diyoruz. Gelelim 6. sorumuza. Şekildeki ABC üçgeninde BAE açısı ile EAC açısı birbirine eşittir ve CAD ile de DAF birbirine eşittir. Hem açıortayı, iç açıortay hem de dış açıortayı vermiş. AB ile CD 6 cm ve AC 3 cm olduğuna göre BE kaç santimetredir? Şuraya x dersek. Arkadaşlar bakın. Şimdi şurada iç açıortay kuralından neydi? Kenarlar arasındaki oran 3'e 6 değil mi? Şurası o zaman 2 katı ya. Ben şuraya arkadaşlar x dersem 3x ise 6'ya da 2x düşer. Doğru mu? Şurası da 2x'tir derim. Şimdi dış açıortay kuralından ne yapıyorduk? 6'nın tamamına oranı, yani 6'nın 6 artı 2x, x daha 3x tamamına oranı 3'ün 6'ya oranını verecek bize. 3'ün 6'ya oranını verecek. Bakın ne olmuş? 2 katı olmuş. Ne olmuş? Ne olacak o zaman? 2 katı olacak. 6'nın 2 katı da 12'dir. Demek ki 6 artı 3x 12'ymiş. 3x buradan 6 çıkar. X de 2 çıkar arkadaşlar. Bana neyi soruyordu? BE'yi soruyordu. BE'ye ben 2x dedim. O zaman arkadaşlar şöyle diyelim. 2x'i soruyor. 2x de 2 çarpı 2'den 4'tür deriz. Cevap C şıkkıdır diyoruz. Gelelim 7. soruya. Şekildeki ABC üçgeninde G noktası ağırlık merkezi AD BC kenarına ait kenar ortaydır diyor. Arkadaşlar tamam, kenar ortaymış. Yani şu kenarlar birbirine eşitmiş ve ağırlık merkeziymiş. Ağırlık merkezini gördüğün anda hemen şunu söylemen gerekiyor arkadaşlar. Şurası A ise şu geriye kalan kısım 2 katıdır. 2A'dır, tamam mı? Peki AG diyor 3x eksi 4'tür. Yani şurası arkadaşlar 3x eksi 4'müş. GD de x artı 5'miş. Yani şurası da x artı 5'miş arkadaşlar. Olduğuna göre GD kaç santimetredir diye bize soruyor. Arkadaşlar burada ne görüyoruz? A'ya 2A. Demek ki x şuraya yapalım şuraya.
X artı 5'in 2 katı 3x eksi 4'e eşit olacak. Doğru mu? Buradan da 2x artı 10 eşittir 3x eksi 4'ten 2x'e at, eksi 4'e at. 14 eşittir x çıkacaktır. X'i 14 bulduk. Bize sorduğu şey GD yani x artı 5'ti arkadaşlar. Şurası 14 artı 5'ten 19 çıkıyor. Cevap A şıkkıdır diyoruz. Gelelim 8. sorumuza. Şekildeki G noktası ABC üçgeninin E noktası BGC üçgeninin ağırlık merkezidir. BD ile DC eşit arkadaşlar. Evet. GE 8 santimetre. Şurası 8. Olduğuna göre AD kaç santimetredir diye bize soruyor. Şurası 8'miş arkadaşlar. Tamamını AD'yi bize soruyor. Peki arkadaşlar bakın bu ne diyor? En içteki üçgenden başlayalım. E noktası BGC üçgeninin ağırlık merkeziymiş. Yani bakın BGC küçük üçgenin ağırlık merkezi. Şurası 8 ise şurası ya da yarısı 4 kalacaktır. Şimdi G noktası da ABC'nin ağırlık merkezi. Şurası arkadaşlar şöyle diyelim. 12 ise şuraya ne kalır? 24 kalır. Peki bize AD'yi soruyor. Yani arkadaşlar AD 24 artı 12. O da nedir? 36'dır. Cevap D şıkkıdır diyoruz. Gelelim 9. sorumuza. Şekildeki ABC üçgeninde G ağırlık merkezi ve BG ABD'nin açıortayıdır. Tamam, şurası ağırlık merkeziymiş. Yani şöyle x dersem şurası da 2x olacak. Ağırlık merkezi ise kenar ortaydır da. Peki BD ile DC de eşittir. Evet, kenar ortaydır diyor. DC bölü AB nedir? Kaçtır diye bize soruyor arkadaşlar. Şimdi şuraya dikkatlice bakın. Bakın iç açıortay kuralı var. Burası x, şurası 2x ise ben şu kenara k dersem şu kenarda AB kenarı da 2k olması gerekiyor. Doğru mu arkadaşlar? Evet, şimdi orası k ise şurası da k'dir. Çünkü kenar ortay. Bana DC bölü AB'yi soruyor. Peki DC ne arkadaşlar? K. AB ne? ABD 2K. Bunların oranı ne? 1 bölü 2'dir. Cevap B şıkkıdır. Gelelim 10. sorumuza. Şekildeki ABC dik üçgeninde G noktası ağırlık merkezi BA ile AD'de diktir diyor. Evet arkadaşlar, ağırlık merkezi ise 4 kök 2 ise şuraya da 2 katı 8 kök 2 olacaktır, gelecektir. Peki AD ile DC eşitmiş arkadaşlar. Buradan da arkadaşlar AD ile DC'nin kenar ortay olduğu söyleniyor. Peki şimdi bakın şu ABD üçgenine bakalım. Burada ne görüyoruz? Hipotenüsün bakın şuranın 12 Kök 2 olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar bakın dik üçgende dik kenarlardan birisi 12 ve hipotenüs de 12 kök 2. O zaman bu ikizkenar dik üçgen değil midir arkadaşlar? Çünkü ikizkenar dik üçgende 12 12 ise hipotenüs de 12'nin kök 2 katı olur. AA ise A kök 2 olur arkadaşlar. Peki buradan şu kenarın 12 olduğunu bulduk. O zaman şurası da 12'dir. Peki bize sorduğu şey AG'ydi. Şu uzunluktu. Bakın arkadaşlar buradan ne yapacağız? Şunu yapıyoruz. Buradan şöyle ben dik indirebilirim. Dik üçgende ikizkenar dik üçgende çünkü bildiğim bir kural var. İkizkenar dik üçgende aşağıya indirilen dikme kenarı iki eş parçaya böler arkadaşlar. Buranın tamamı 12 kök 2 ise o zaman şuraya 6 kök 2, şuraya da 6 kök 2 kalacaktır. Şurası 4 kök 2 ise şurası da 2 kök 2'dir arkadaşlar. Tamam mı? Peki burası bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bakın şu dik üçgene bakın. Evet. 6 kök 2, 12 var. O zaman şuraya ne kalır arkadaşlar? Bakın hipotenüs 12. Dik kenarlardan birisi 2 kök 2 burada, 4 kök 2 burada, 6 kök 2 var. O zaman şurası da 6 kök 2'dir. Neden arkadaşlar? 6 kök 2'nin kök 2 katı 12'dir çünkü. Burada da ikizkenar dik üçgen var. Şimdi bakın şu üçgene bakın. Bir kenarı 6 kök 2, diğer kenarı ise 2 kök 2. Bize sorduğu AG. AG'ye ben x dersem bana x'i soruyor. Bu Pisagor bağıntısından orayı bulabilirim. Şuranın karesi yani 6 kök 2'nin karesi artı 2 kök 2'nin karesi x'in karesini verecektir. 6 kök 2 yani 36 çarpı 2'dir. Şurası da 4 çarpı 2'dir. X'in karesine eşit. 72 artı 8 x'in karesi yani 80 x'in karesiymiş arkadaşlar. Şöyle karekökünü aldığımızda 80 demek 16 çarpı 5 demek arkadaşlar. X'in karesi 16 dışarıya 4 olarak çıkar. 4 kök 5 olur. X olarak çıkar. X'i soruyordu. O da neymiş? 4 kök 5'tir diyoruz. Gelelim şimdi 11. sorumuza. Şekildeki ABC üçgeninde AD ve BE sırasıyla BC ve AC kenarlarına ait kenar ortaylardır. Şimdi FG ile GE eşittir diyor. FG ile arkadaşlar şurayla GE şurası eşit. AD 27 santimetre olduğuna göre GK kaç santimetredir? Tamam. Peki arkadaşlar şöyle. Şimdi bana dediği şey şu.
Kenar ortaymış. Evet arkadaşlar, AD ile BE. O zaman bakın şurası değil mi? Kenar ortaysa şöyle iki eş parça veriyor. Şurayı da iki eş parçaya ayırıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi AD'yi de 27 olarak vermiş. Buradan ne yapabilirim? Buradan şu AD'yi arkadaşlar 27 olarak vermişti ya. Şurası A ise ağırlık merkezi olduğu için şurası da 2A'dır. Yani 3A dediği şey 27'dir. A da buradan ne çıkar? 9 çıkar. Şurası 9'muş yani. Peki 9'muş. Buradan ne yapabilirim arkadaşlar? Bakın şöyle yapabilirim. Birleştirdiğimde şurada görüyor musunuz? Şu kenar, şu kenar arkadaşlar iki eş parçaya böldü. Yani şurası da ağırlık merkezidir. Doğru mu arkadaşlar? Şurası da bakın ağırlık merkezi olduğu için x'e 2x olacak. X x diye ayıracak. Gördüğünüz gibi şurası da ağırlık merkezidir. Yani burası arkadaşlar B ise şurası da 2B'dir. B ile 2B'nin toplamı orada 9 buldum yukarıda. Yani 3B 9 ise B de arkadaşlar 3'tür. Bana sorduğu şey neresiydi? G, K'ydi. Yani 2B'ydi arkadaşlar. 2B de 3 çarpı 2'den 6'dır diyoruz. Cevap C şıkkı. Gelelim son sorumuza. Şekildeki ABC üçgeninde AD, BE sırasıyla BC ve AC kenarlarına ait kenar ortaylardır. AD ile BE. Tamam, şöyle gösterelim arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. AD diktir BE'ye. Tamam. GC'de 8 santimetre olduğuna göre AB kaç santimetredir diye bize soruyor. Arkadaşlar şimdi şurası ağırlık merkeziymiş. Bakın şurayı bir uzatalım, ne dersiniz? Şöyle uzattık. Burayı da iki eş parçaya bölecek. Şurası 8 ise şurası 4 olacak arkadaşlar. Bakın şimdi şurada dik üçgen var. Şu üçgene bir bakın arkadaşlar. A, G, B üçgenine. Dik üçgen var ve kenar ortay var. Arkadaşlar muhteşem üçlü dediğimiz bir kural var. O da nedir arkadaşlar? 4 ise kenar ortay 4 ise arkadaşlar kenarları dörder dörder bölmüştür diyoruz. Bize AB'yi soruyordu. Buradan AB'nin de 8 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Evet, videom burada sona eriyor. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.